Ya Kerem bebeğin babası benim deyince dayanamadım, asıldım tetiğe. Kahraman kendisi kaşındı. Manyak gibi birden merminin önüne attı kendini.
Asıl o Kerem yakalayıp vurmak lazım ya, neyse. Helal olsun abi. İyi yapmışsın. Sıkmışsın, indirmişsin herifi. Olmuş bitmiş. Onlar Elif yenge katakulli yapacak, bizim elimiz armut toplayacak ha.
Ya Veysel sen harbi ya. Oğlum vurup indirdiğimiz adam kahraman Yörükhan.
E ne olmuş?
E benim peştemali olmuş Veysel. Bu herif geberirse Yörükhanlar bizi bulur, böcek gibi ezer, anladın? Ya bizim böyle avare gibi beklememiz lazım.
E ne yapacağız peki?
Ya zaten benim hayatım kaymış. Bundan sonra geri vites yok. Ya herro ya merro. Ben yanmışım, herkes tutuşturacağım.
Ne yapacağız? Yörükanları konağını mı yakacağız?
Yok. Önce Defne Hanım'ın eteklerini tutuşturacağız. Konak zaten cayır cayır yanar. Bize lüzum yok. Herkes kendi derdine düşer. Ben de Elif'imi alır giderim. Yakalanırsak da bir kurşun yengene, bir kurşun kendime. Elif'imi aldıktan sonra varsın ölüm şerbet olsun beri gelsin. Lan senin...
Ne oldu ya?
Açmıyor.
E normal değil mi açmaması? Kadının kocasını vurdun. Açıp seninle muhabbet edecek değil ya.
Bak Veysel, senin şu beynin benim dişimdeki dolgudan daha küçük. Yani senin o beynini kuşa taksak hayvan yemin ediyorum ters uçar ha.
Vallahi hiç kusura bakma abi. Bu sefer ben haklıyım.
Lan iadesiz mal. Bu karı kahramana karşı benimle işbirliği yapmadı mı? Yaptı. Elif'in yerine o söylemedim bana. Söyledi. Kahraman karının umurunda bile değil. Bize tetikçilik yaptırdı, şimdi sıyrılmaya çalışıyor. Ama yer mi Anadolu çocuğu? Ya onun başına öyle bir iş açacağım ki benim başıma açtığı işin on katı. Sıyrılsın bakayım sıyrılabiliyorsa. Alo Funda.
Efendim Maksut.
Bana kahraman Yörükhan'ın kaldığı odanın numarası lazım.
Bilmiyorum ki.
Ya öğren o zaman. Artık hastaneden mi öğreneceksin yoksa o gereksiz Yakup'tan mı bilmem. Bir saat içinde bana haber ver.
Ne yapacaksın ya kahramanın oda numarasını?
Hayat bu dayı oğlum. Belli mi olur? Belki lazım olur.
Korkma, kimse yok, yalnız geldim.
Heh, gel dedin geldik. De bakalım diyeceğini.
Seninle anlaşacağız.
Ne anlaşması?
Elif istiyor musun?
Ha istiyorum.
Güzel. Nerede olduğunu söyleyeceğim sana.
Hayırdır, nereden çıktı şimdi?
Çünkü Elif'ten kurtulmak istiyorum. Karlı bir anlaşma.
Belki kurşun teğet geçti ama karın kalbine kazık çakacak kahraman Yörükhan. Sen karını kapının önüne koyarken ben de senin o tıfıl yeğenini mezara koyacağım.
Yanlış geldiniz herhalde. Yo, doğru geldim. Ben Kahraman Bey'in şirketinde çalışıyorum. Anca haberim oldu, kusura bakmayın. Tekrar geçmiş olsun.
Maksut, bu Yörükanlar elbet bizim yerimizi bulur ha.
Hı.
Acaba diyorum ki başka bir yere mi geçsek?
Her şeyin bir zamanı var Veysel. Önce bizim bomba bir patlasın da bakalım vakit bulabiliyor mu bizle uğraşmaya şehzade?
Bu bomba dediğin nedir acaba ya? Hayır bizim elimizde patlamasın da.
Oğlum sen varken bizde bomba patlamasa ne gerek var? Sen her gün patlatıyorsun bir tane zaten. Sayende bağışıklık kazandık bombaya. Oğlum Atom Veysel.
Ya abi ayıp oluyor ama ha.
Lan öte git. Sinirlerim bozuk bak, çekirdeklerini ayırırım seni ha.
Bak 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 Allah için şekile bak, hareketlere bak lan. Evlat olsan sevilmezsin be.